Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle güzel bir toka çalışmam var. Onu çalışmak istiyorum. Yaprak şeklinde bir örgüm var. Tokam bu şekilde kullanılıyor. Bu tokayı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ben çok seviyorum. Hem sağlamlık açısından hem de duruş açısından sevdiğim bir toka. Aynı şekilde örgümü nasıl tokama sabitlediğimi de göstereceğim size. Şimdi tokamın zemin bölümünü size bir parça anlatmak istiyorum. Ben tokalarımın zemin çalışmasında farklı markalar olabilir. 3 katlı burgulu bir ipimiz var. Farklı dediğim gibi markalar da var. Mutlaka biliyorsunuzdur. Bilmeyen olursa da yorumlardan ulaşırsanız ipimin markasını da söyleyebilirim. Zeminde mutlaka bu iple çalışıyorum. Çünkü kalıp gibi duruyor. Kesinlikle bozulma, tüylenme yapmıyor. Üstünün süslemelerinde istediğiniz kalınlık, istediğiniz marka ipler kullanabilirsiniz. Daha küçük objeler için ince ipler, daha gösterişli büyük süslemeler için daha kalın ya da aynı ipten süslemeler de yapabilirsiniz. Ben çoğu süslemelerimi yine bu iple yapıyorum. Ufak figür çalışacağım zaman sadece ince iplikler tercih ediyorum. Şimdi örgümüze zincir çekerek başlıyoruz. Tığımın başını doladım. Hemen ipimi sabitledim. Zincirlerimizi elimizi çok sıkmadan rahat rahat alacağız. Orta bölümünde kasma yapmaması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum. İlk zincirime değil, ikinci zincirime sık iğne yapıyorum. Bir tane. Tığımın başını doladım. İlmeğimin içinden geçirip 3 tanesini birden alıyorum. Çakma sık iğne. Tığımın başını doladım. Yanına bir çakma sık iğne daha yaptım.
Tığımın başını doluyorum. Hemen yanına ikili trabzan. Tığımın başını doladım. Hemen yanına ikili trabzan. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3 de çıkarak üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını doluyorum. Yine 1, 2, üçlü trabzan. Hemen yanındakine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir sık iğne, iki tane çakma sık iğne, iki tane ikili trabzan, 3 tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi ilmeklerimin boyutlarını tekrar ufaltmaya başlıyorum. Bir tane ikili trabzan. Hemen yanına ikinci ikili trabzan, bir tane çakma sık iğne, bir tane daha çakma sık iğne ve sık iğne ile ilk bölümümüzü tamamlıyoruz. Şimdi aynı yuvanın içine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Artık geri dönüş yapmaya başlayacağız. Tığımın başını doladım. Bu ilk yaptığım sık iğnenin karşılığına gelmiş oluyor. Hemen çakma sık iğnenin alt bölümüne çakma sık iğne. İpimi de alttan yürütüyorum. Hemen yanına çakma sık iğne. Hemen yanına bir, iki tane ikili trabzan. Şimdi sıra üçlü trabzanlarda. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane çakma sık iğne, ikinci çakma sık iğnem ve son sık iğnemi yapıp tam orta bölümünü bitirmiş oluyorum. Giderken uyguladığım işlemi dönüşte de uyguluyorum. Damla formumuzu aldı örgümüz. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin başına kaydırmayla kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı sık iğnenin içine tığımın başını doladım.
Bir tane çakma sık iğne. Şimdi bu sırada her bir sık iğnenin üzerine bir tane çakma sık iğne yapacağım. Ta ki üçlü trabzanlarımın üzerine gelene kadar. Bakın üçlüler burada. 1, 2, 3. Üçlü sık iğnelerim, trabzanlarımın üzerine 1, 2 tane. İkincisinin üzerine de 1, 2 tane. Üçüncüsünün üzerine de 1, 2 tane, ikişer tane çakma sık iğnemi yaptım. Şimdi geri kalan çakma sık iğnelerimi birer birer yaparak ilerliyorum. Uç noktasına gelene kadar. Örgümün uç noktasına geldim. Buradaki sık iğnenin üzerine 1, 2 tane çakma sık iğne yaptım. Dönüşümü yapmış oldum. Şimdi tekrar üçlü trabzanların üzerine gelene kadar birer tane çakma sık iğne yaparak örgüme devam ediyorum. Üçlülerin üzerine geldim. 1, 2 tane. Hemen yanına aynı yuvanın içine 2 tane. Hemen yanına aynı yuvanın içine 2 tane daha çakma sık iğnemi yaptım. Şimdi birer tane yaparak uç noktasına ilerliyorum. Evet, son köşe noktasına geldim. Buraya aynı yuvanın içine bir tane daha yaptım. Burada da yapmıştım. Dönüşlerin toparlanmaması için bu işlem. Şimdi ilk sık iğnemin üzerine kaydırmayla kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bu üçüncü sıram. Şimdi her birinin üzerine bir tane çakma sık iğne yaparak başladığım noktaya geri döneceğim. Sadece yine şu başta ve diğer başta dönüşlerimin rahat olması için ufak bir artırmam olacak.
O yüzden buraları hızlıca geçip hemen köşe noktasına ulaşmaya çalışıyorum. Evet, tam köşe noktasındayım. 1, 2, 3. Aynı sık iğnenin içine 3 tane çakma sık iğne yaptım. Şimdi diğer uca gelene kadar yine her birinin içine birer tane olacak şekilde örmeye devam ediyorum. Yine dediğim gibi buralarda bir değişiklik olmadığı için hızlı hızlı geçiyorum. Evet, köşe noktasına geldim. Bu köşe noktasında da yine aynı yuvanın içine 3 tane sık iğnemi yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin içine kaydırmayla kapattım. Evet, şeklimiz oluştu. Artık son sıradayım. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine kaydırmayla kapattım. 2 zincir, hemen yanındakine kaydırmayla kapattım. 2 zincir, yanındakine kaydırmayla kapatıyorum. Şu kenardaki kirpik bölümünü, pimpirin bölümünü yapıyorum. Aynı zamanda süslemesi oluyor. Bu şekilde her bir sık iğnenin içine bu şekilde kaydırarak başladığım noktaya geri döneceğim ve daha sonra toka bölümüne sabitlemeyi göstereceğim. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet, başladığım yere kadar kenarlarını yapıp geldim. Şurada küçük bir boşluk oluşacak. Onun oluşmaması için de başladığım noktaya yine kaydırma yaparak bu boşluğu da doldurdum. Şimdi ipimi biraz uzaltıyorum. Bakın, ipimin Battığı yerden ilmeğimi içine alıp arkadan çıkartıyorum. Bu şekilde önde ipim gözükmeyecek. İpimi buradan kopartıp buradan sabitleyerek arkasını temizleyeceğim. Şimdi sıra geldi tokamıza sabitlemeye. Üzerini keçeyle kaplayıp üzerine dikebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz ya da direkt üzerine yapıştırmayı deneyebilirsiniz. Ama ben metallerin yapıştırıcıyı hangi tür yapıştırıcı olursa olsun zamanla attığını biliyorum. Çünkü hazır aldığımız tokalarda da bu sıkıntılar çok yaşanıyor. O yüzden ben kendimce şöyle bir yöntem geliştirdim ve çok da sağlam oluyor. Ben kendi kızlarımda da çok kullandım bu tokaları. Bu şekilde bir parça örüp bunu tokaya sabitliyorum. Daha sonra isterseniz bu parçayı üzerine yapıştırın, dikin. Örgü örgüyü tutuyor. Her halükarda tutuyor. O yüzden dediğim gibi ister dikin ister yapıştırın ama şu aparatı, şu parçayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Onun da yapılışı çok basit. Bir parça ip uzun bırakıyorum. Tığımın başını dolayıp ipimi sabitledim. Sabitlediğimle birlikte 4 tane zincir çektim. İlkini atlayıp ikincisinin üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Örgümün tersine çevirip hemen ilk gelen sık iğnenin içine sık iğne yaparak yine yan yana 3 tane sık iğne. Bu şekilde ince uzun bir parça örüyorum. Herhangi bir artırma eksiltme yok. Arada tokanızın üzerine şu şekilde yerleştirip uzunluk ölçüsü alarak kaç sıra yapacağınızı elden ele değişir çünkü anlayabilirsiniz. Ben parçamı yapıp geliyorum. Evet, parçamı tokamın uzunluğuna göre ayarladım. Dediğim gibi şöyle üzerine ölçerseniz zaten uzunluğu belli oluyor. Şöyle uzunca bir ip kopartıyorum ve ipime iğneme takıyorum.
Tokamın şu iç bölümündeki parçayı çıkarttım. Bu şekilde üzerine yerleştirdim. Bakın şurada bir delik var. Hemen oradan iğnemi geçirerek sabitledim. Bir tane daha sabitledim. Şimdi tokamı ters çeviriyorum. Şimdi bir bu taraftan, bir bu taraftan bu şekilde dikerek, bakın hiçbir oynama yapmıyor. Dediğim gibi ben kızlarımda da çok kullandım bu şekilde yapılmış tokaları. Kendim yaptığım tokaları. O yüzden güvenle size tavsiye ediyorum. Çok uzun soluklu, çok rahat kullanabileceğiniz bir çalışma. Bu şekilde ve saça takıldığında kesinlikle bu dikişler görünmüyor zaten. Görünmesinin de imkanı yok. O yüzden rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Tokamı, örgümü sabitledim. Şimdi aparatını şu şekilde geri takıyorum. Takamadım. Şimdi dediğim gibi üzerine yapıştırabilirsiniz ya da şu kenarlardan yine dikişle tutturabilirsiniz. Bakın önden görünümü kesinlikle arkada Dikişlerimiz belli olmuyor. Çok sağlam. Kesinlikle oynama, kayma yapmıyor. Üzerinde istediğiniz çiçek olur, küçük kelebek olur. Aklınıza ne geliyorsa, nasıl hoşunuza gidiyorsa tokamızın üzerine de süsleme yapabilirsiniz. Ben bugün sadece size zemin çalışması ve tokaya sabitleme çalışması yapmak istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abonelik ekler, zil sesini açarsanız en yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.